It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar, Demo Game kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft 1.17 ile karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümlerde anladığınız gibi son oyuncular oynuyorduk arkadaşlar 1.8.9. Şimdi kendi Minecraft'ımdan 1.17 sürümünü oynayacağız arkadaşlar. Hemen şuraları bir tane bonus sandık atadım kendime, kolay olsun diye. Ve yani tabi zorlarını da yaparız. Hemen şuradaki meşaleleri kıralım, şunları da alalım şimdi arkadaşlar. Teker teker. Hepsini şöyle aldık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hatta gelin bunu da bir kıralım. Kırdık zaten. Bunlar başlangıç daha gibi zaten arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi seriye başladık. Şuraları kazacağız arkadaşlar. Bir kürek çıkaydı güzel olurdu. Şu kumların oraya kazacağız, madene. Buralardan ilk bir taş almaya hadi başlayalım. Veya arkadaşlar ilk bir önemli olan ağaç kesmek. Oyuna ilk ağaç kesmeyle başlıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şöyle şuraya hemen hızlıca gidiyorum. Ben ağaçlarımı kesmeye başlayayım. Siz o sırada hızlandırılmış izleyeceksiniz. Haydi geçelim.
Görmüş olduğunuz gibi bir stack oldu 64 tane. Haydi şimdi geçelim şunları bozdurmaya. Bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle arkadaşlar, şunları şöyle. 64 tane şöyle. 3 stack. Şöyle yapalım. Ve geri kalanını da şöyle alalım. Bunlar da işimize yarayacak kütük olarak. Şu an bayağı şey yaptık arkadaşlar. Şimdi bir tane çalışma masası yapıyorum hızlıca. Gel, görmüş olduğunuz gibi yaptım. Şuradan düşen fidanları da alalım. Diğerki bölümlerde bu fidanlar sizin için sürpriz olabilir. Hatta şöyle. Bunlar da şöyle bulunsun. Şuraya bir çalışma masası koyalım. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle ne yapabiliriz? Çubuklar var. Şunu şöyle yapıp bir tane balta, bir tane kazma, bir tane de kılıç yapacağım. Veya kürek yapacağım. O kumlu yeri kazmak için. Bir tane de kürek işimizi görür. Nasıl diye? Neredeydi o? Heh. Şunu yapmayalım, bunu yapalım. Kürek ya şöyle yapılıyordu. Şöyle miydi? Aynen. Bir tane de tahta kürek yaptık. Bir tane de kılıç yapalım hadi, ne olacak? Yok.
Bir tane de kılıç yapmış olduk görmüş olduğunuz gibi. Şunu da şöyle yerleştirelim. Tamam. Şöyle. Heh. Tamam. Şimdi bu üretimimizi yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Şuradaki madene gidelim mi? Hadi gel gidelim. Veya madene gidelim hadi. Veya şurada bir tane köy buldum arkadaşlar. Oraya bir şimdilik yerleşelim. Ondan sonra diğer bölümde gideriz. Bir tane eyer sahiplenmek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki beyaz atlardan bir tane yapmak istiyorum kendime. Onun da bir bilgisini vereyim. Şuraya gidelim. Burada bir tane yatak varmış. Şu evi bir dolaşalım arkadaşlar, köyü. Güzel bir köy bulduk. Şansımıza köyün orada doğmuşuz. Gayet iyi olmuş bu bizim için. Köyümüze ilk birazcık duralım. Ondan sonra da arkadaşlar, yanınızda şurada bir tane maden gibi bir yer var. Başka bir evimizi şey yaparız zaten. Bir dakika, şuradaki ne veriyor? 23, 20 tanesini. Tamam, ben bunu düşünebilirim bak. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle nereye yerleşelim diyorum. O sarı yataklı yere ben bir yerleşmek istiyorum abi. O sarı yeri ben beğendim açıkçası. Hemen oraya gelelim. Burası mıydı? Aynen burasıydı. Buraya yerleşelim. Şuraya bir tane şu çalışma masasını koyalım. Başka sandık önemli. Şuraya koyalım. Geç olmuş, yatalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk bölümde sizinle birlikte bayağı ağaç kazdık, ağaç kestik. Diğer bölümde madene inmeyi planlıyorum. 10 dakika olmuş, şimdi diğer bölüme geçmeyeceğim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.